Bir tanesi yazmış, bana öyle bir şey söyleyin ki az yukarıda. O ne diyor? Biraz yukarıda.
Numarayı yazdığını söylüyor.
Yok, bana öyle bir şey söyleyin ki kayıtsız şartsız inanacağım gibi bir şey diyen.
Kim diyor? Bana öyle bir şey söyleyin ki kayıtsız şartsız biat edeyim Siraç kardeşimiz.
Şimdi Sıraç kardeşim, sana öyle bir şey söyleriz ama önce
Hocam sana zahmet sen bu kanala bir gir, mesaj bölümüne bak.
Şey bakacaktım, Raşit bakacaktım.
Hanif yolu. Tamam. Sen şey yap.
o neydi?
Bana öyle bir şey söyleyin ki hemen kayıtsız şartsız biat edeyim.
Şimdi sana öyle bir şey söylememiz için sana bir iki soru sormamız lazım.
Şey bir dakika yazdım demişti. Ben gidip bakıp geliyorum. Ramazan hocam bir yayına bakar mısın?
Evet, sana bir şey söyleyeceğiz inşallah. Yalnız sana bir iki tane sorun var kardeşim. Sen nasıl bir fikre sahipsin? Önce seni tanımamız lazım. Mesela sen tarikatlara bağlı biri misin? Şu tarikata, bu tarikata veyahut da hani ben tevhid ehliyim diyerekten oy verenleri müşrik ilan edenlerden misin? Önce seni bir tanıyalım. Şimdi deminki ne demişti? Bana öyle bir şey söyle. Evet, hangi şeyde olduğunu yaz inşallah. De ki benim görüşüm şudur. Bana ona göre bir şey. Çünkü seni tanımadan, senin kafandaki yanlışları bilmeden ona göre cevap vermezsek çok uzun konuşmamız lazım. Ve o zaman da hiç ilgisi olmayan konularla vakit geçirmiş olabiliriz. Kendini bize tanıt. Benim özelliğim şudur, şundan dolayı kafam karışıktır de. Biz o konunun cevabını verelim. Yani sen hangi konudan dolayı kafan karışık?
Biat ederim size anlatın.
Ya bu hangisi, başka biri mi? Bu daha öncesindeki sözü ne? <clears throat> Ha, bu demin sorduğumuz arkadaş herhalde öyle dediğine göre. Hangi şeye bağlısın onu söyle ki ona göre söyleyelim.
Bilmiyorum.
Şimdi o zaman bağlıysan büyük ihtimalle de tabii ki şeye bağlısın. Yani Efendi Hazretleri dediği kişiye bağlı, denen kişiye bağlısın. Efendi Hazretleri diye, değil mi? Ona mı bağlısın? Ona bağlısındır. Mutlaka odur. Çünkü müceddit dediğiniz şahıs o.
Evet.
Peki o ona bağlıysan o sana diyor ki ben gözlerim Mehdi'yi görmeden kapanmayacak diyor. Madem ki ona bağlısın, bu söze inanmış olman lazım. O zaman şu anda Mehdi yaşıyor diye inanman gerekir. Doğru mu?
Evet.
Peki şu anda Mehdi yaşıyorsa kardeşim sana bir soru soracağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de 1500'den ümmetimin ömrü 1500'ü az geçer diyorsa, yani 1500'den sonra Mehdi gelmeyeceği belli olduysa, zaten senin bağlı olduğun kişinin sözü de aynı yere çıkıyor. Çünkü şimdi yaşıyorsa herhalde 200 sene yaşayacak hali yok Mehdi Aleyhisselam. Demek ki senin burada düşünmen gereken şu anda yaşıyor. O zaman sana şimdi ben bir soru soracağım. 1500'den sonra yaşama ihtimali, yani Mehdi'nin 1500'den sonra gelme ihtimali olmadığını şuradan bilirsin. Bak, bunu anlaman lazım. Hadis-i şerif ümmetimin ömrü 1500'ü az geçer dediğine göre 1500'den sonra gelmeyecek. Burayı tekit et bize, evet doğrudur de.
Hadis yalanlama gibi bir huyun yoksa, evet 1500'den sonra ne Mehdi ne de Mesih gelmeyecek. Ümmetin ömrü bittiği zaman Mehdi ile Mesih gelmezdi. Yaz bunu inşallah. Tekit ede ede gidelim. Soru cevap. Doğrudur yazmış değil mi?
Evet, evet.
Ha, 1500'den sonra gelmeyeceğine göre, şimdi geldi, şimdi yaşıyor olduğuna göre kardeşim. Şimdi dikkat et, ikinci soruyu soruyorum sana. Şu anda yaşıyorsa diğer bir hadis-i şerif ne diyor? Bak 1500'den sonra gelmeyecek. Bundan sonra gelme şeyi yok. Şimdi peki şöyle düşünüyor musun? Bu yüzyılın öncesinde daha önceki yüzyıllarda gelip yaşamış mıdır, yaşamamış mıdır? Hani yaşayıp ölmüş olabilir mi Mehdi? O da olamaz senin bağlı olduğun şeyin sözüne göre değil mi? Benim gözlerim görecek diyor. Demek ki bu asırda yaşayacak. Burada doğru mu? Yani bundan önceki yüzyıllarda da yaşamadığını kabul ediyorsun. Cevabı yazdı mı?
Hayır yazdı.
Yani bundan önceki yüzyıllarda yaşamayacak. Doğru, tamam. Bundan sonraki yüzyılda gelmeyeceğini, bundan önceki yüzyıllarda da yaşamadığını bilip kabul ettiğine göre hadis-i şerif ne diyor? Her yüzyıl başında bir müceddit gönderirim diyor. Değil mi hadis-i şerif? Allahu Teala her yüzyıl başında bir müceddit gönderilir. Doğru mu? Doğru mu? Bu da doğru mu? Evet demiş galiba ama başka biri.
Haklısın hocam diyor.
Haklısın, tamam, çok güzel. Şimdi bu yüzyılın başında gönderileceğine göre. Şimdi buraya kadar anlaşıldı değil mi kardeşim? Bu zamanda yaşıyor ve yüzyılın başında gelecek ki bu yüzyılın müceddidi olsun. Şimdi bu yüzyılın müceddidi olacağına göre bu yüzyılın başında doğması mı lazım sence, yoksa 40 yaşında olarak mı gelmesi lazım bu yüzyılın başında? Şimdi bunu ele alıyoruz. Bunu söyle ki sana onun yanlışını açmazını ortaya koyalım. Bak eğer dersen ki bu yüzyıl başında o her yüzyıl başında müceddit gelir demek doğmak anlamında değil de yüzyıl başında 40 yaşında olur, kendini artık ortaya koyar anlamındaysa, çünkü şu anda 85 yaşında olması gerekir. Burayı anlıyorsun değil mi? Eğer bu yüzyıl başında 40 yaşında doğum olarak doğmayıp, o hadis o manada değil, doğmak anlamında değil hocam. Ha, bu başka biri mi demiş mi?
Yok, anladım hocam diyor.
Ha, burada anladınsa şu ifadeyi söyle. Doğmak anlamında mıdır ki doğmak anlamında olduğunu söylemen lazım, yoksa 85 yaşında kabul etmen lazım. Yani 40 yaşında gelmişse, yüzyıl başında geliyorsa şu anda 85 yaşlarında olması lazım. Çünkü 1500'den sonra gelmeyecek. Bunu itiraf ettin. Daha önce de gelmeyecek. Bunu da itiraf ettin. Bu yüzyılda geleceğine göre yüzyılın 1400'ün başında ya doğmuştur ya da 40 yaşında olarak gelmiştir yani o zamanlarda.
Hocam size biat ederim, nasıl katılabilirim size diyor.
Aynı kişi mi yazmış?
Aynı kişi Mustafa Savaş.
Allah razı olsun kardeşim. Bak sen anlatmak istediğimizi anladın. Allah razı olsun. Orayı not et, buraya al inşallah bu kardeşimizi.
Tamam.
Bak kardeşim sen anlatmak istediğimizi anladın. İşte bu kadar basit aslında. Bak buradan anlaşılması lazım ki bu işin başka şeyi yok. Başka şey. Sadece burada yapılması gereken tek bir şey. Alametler üzerinde mi? Bunu da size burada defalarca insanlar geldi. İşte hocam da gördü, bizler de gördük. Samimiyetinden dolayı Allah razı olsun. İsmail Ağa'ya bağlı olduğun halde putlaştırmaman, doğru neyse onu kabul etmenden dolayı Allah senden razı olsun.
Amin.
Çünkü böyle kardeşlerimiz gerçekten yüreğimizi ferahlatıyor. İnsan üzülüyor çünkü. Yani biz onların kötülüğüne mi söylüyoruz bunu? Yarın Ruzi mahşerde Allahu Teala diyor ki şirkle gelen ben amelini zür zeber ederim, saçılmış zerreler kılarım diyor. Yazık değil mi o kadar ibadete, namaza, şeye, ondan sonra da müşrik olarak tevhid ehli kendini zannedip dirilmeye. Allah muhafaza, Allah korusun bundan.
Amin.
Allah razı olsun Mustafa kardeşim. Anladığım kadarıyla sözünde durdun, ikrar ettin. Ne zaman istersen seni yanımıza bekleriz kardeşim. Ne zaman istersen yaz inşallah.
İnşallah. Evet. Ama ondan sonra tekrar sordu cemaati ne kadar doğru bir cemaat hocam.
Ha, tekrar mı sordu?
Evet.
Şimdi cemaati işte bu hakkı, bu hakikati bir türlü teslim etmeyen cemaat. Dikkat edersen bir kısmı ne diyor? Bir kısmı müceddit olarak o söylediği halde, o sözü söylediğini söyledikleri halde, yani gözlerim kapanmadan göreceğim dediğini bildikleri halde bir kısmı ne kalkıp ne diyor? Bu yüzyılda gelmeyecek. O zaman sen kendi müceddidin gözlerim onu görmeden kapanmayacak demişti. Bak görüyor musun? Ona itaat ettiğini, onun müceddit olduğunu, onun alim olduğunu, kutup olduğunu söyleyen insanlar onun söylediğinin tam tersini diyor. O diyor benim gözlerim onu görmeden kapanmayacak. Bunlar da diyorlar ki hayır, 100 yıl sonra gelecek. Kapandı gözü, o zaman kim yalan söylüyor? Cübbesiyle meşhur olan adam mı söylüyor? Ki yoksa asıl şeyh mi yalan söylüyor?
Şey mi söylüyor?
Bak kardeşim işte böyle bir cemaat. Cemaatin içinden gelenler nasıl bazı para oyunlarının döndüğünü, neler olduğunu çok iyi biliyor. Yani keşke güzel olsaydı, keşke doğru olsaydı da biz de bunları söylemek zorunda kalmasaydık. Bir düşün, eğer doğru olsaydı bunlar bu kadar gerçeği saptırmaya çalışırlar mıydı? Bakın o dediğimiz kişi, o cübbesiyle meşhur kişi kardeşim, bizzat tanıdığı biriyle konuşurken evet bu zamanda yaşıyor git bul diyor.
Ama televizyonlara da çıkınca birden tekrar yanar döner oluyor. Diyor ki daha gelmemiş, ileride gelecek.
Bu kardeşimiz hakikati arıyormuş gerçekten. Sonradan da cemaatin bir önemi yok. Önemli olan hak doğru yol demiş.
En son öyle mi dedi?
Evet evet.
Allah razı olsun kardeşim. İşte bu kadar basit. Eğer buraya gelirsen inşallah bu hak davada omuzlarına bu güzel yükü, bu hak davanın yükünü sen de yüklenirsen, bir tuğlada sen bu hak davada, Mehdiyet davasında koyarsan senin için, bizler için en güzel sevinç kaynağı olacak inşallah. Seni en kısa zamanda bekleriz kardeşim. Ve inşallah bütün Müslümanım diyen, samimi olan insanlar da senden burada güzel kendileri için bir örnek çıkarır ve yapması gereken neyse bu sen çünkü verdiğin sözde dürüstçe durdun. İşte bize lazım olan sadece budur kardeşim. Allah tekrar razı olsun senden.
Allah razı olsun. Siraç da benimle irtibat kurabilir misiniz demiş. Tabii ki de Siraç kardeşim. Bu yayın yaptığımız kanalın mesaj bölümüne numaranı yaz. Yarın gün içinde inşallah iletişime geçelim. Bu arada Ebu İbrahim Faruk Kurri isimli bir kardeşimiz, hocam ben de biat etmek istiyorum demiş.
Allah razı olsun. O da biat etti demektir. Bu Mustafa kardeşimizin de bu sözü zaten biattır. Allah razı olsun her ikisinden de.
Mustafa abi, senin o bulunduğun, bahsettiğin tarikatta ben yıllarca medrese okudum Fatih Çarşamba'da. Gerçekten seninle ben de konuşmak istiyorum. İçeride öyle şeyler dönüyor ki bir bilsen biliyorsundur zaten az çok da. Elhamdülillah abi, seni de Allah bize kardeş olarak lütfetti. Allah'a hamdolsun.
Allah razı olsun inşallah.
Zaten kalbi hakka meyliydi.
Tabii.
Tarikat bir insanı ne yapar? Allah'ın doğru yoluna iletmeye çalışır değil mi?
Evet.
Eğer ki Allah'ın doğru yoluna iletmiyorsa, Mehdi gibi bir önemli meselenin önünde engel oluyorsa o zaman onu bırakıp Mehdiyete gelmek lazım.
Ama şöyle yapanlar da var. Başta samimiymiş gibi o kardeşimizin sorduğu soruyu sorup sonradan da samimi olmadığını sorulara cevaptan kaçarak ortaya koyanlar da var. Bu kardeşimiz öyle yapmadı.
Allah'a şükürler olsun.
Allah razı olsun.